Astînim. Emekli olduktan sonra artık evde kaldım. Ev işleriyle uğraştım. Şu ne benim ne çocuklarımın ne sigara hayatı var, ne kahve hayatı var, ne kumar hayatı var. Hep evime bağlı kaldım. Bunları da bu sene düşündüm, baktım kışın, kışın ne yapacağım ben? Canım sıkılıyor. Bir kere kendi geçmişini bilmeyen geleceğine yön veremez. Bu çadır hayat, bu sefer bu çadırlara başladım. Yazın tutup Haziran'da, Mayıs'ın ortalarında Haziran'da yaylaya çıkardık.
Bunları yapmaya karar verdim bu sefer. Ne yapalım bu sefer eski alet edevatları yaptım. Tarım ve bu tarımda aletsiz olmaz. Bunu şimdiki şeylerle bir
Kaç tane kara çadır yaptın?
Kara çadır ben 8 tane yaptım. Eğer isteyen olursa, isteyen devlet büyüklerimiz, isteyen yetkililerimiz olursa çoğaltabilirim ve takdim edebilirim de. Ve bunlar gerçekten çok zahmetli iş, gerçekten meşakkatli bir iş. Bir çadır benim 5 günümü, 6 günümü alıyor. Tarım için ben şey yaptım. Kara sapan derlerdi, cot, kürşesi cot, kara sapan ağaçtan yapılıyordu. Şimdi çadırların yanına bir tane ocak bırakırdık. Nedir? Yemeğimizi şey üzerine bırakıyoruz. Burada da ağaçlarımız var. Bu Kürtçe kıçke derler. Türkçe'de artık ocak diyorduk. Ağaçları şey yapar, biz bunda yemeği pişirirdik veya da çayımızı kaynatırdık.